Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SNOX. Bugün sizlere Cuma ya da Cumartesi günü çekmek üzere olduğum modlu Survival mod paketini göstereceğim. Yani ismini vereceğim daha doğrusu. Bundan şundan çekiyorum bu videoyu. Belki siz bu mod paketini merak edip önceden incelemek isteyebilirsiniz ya da oynamak isteyebilirsiniz. Bir düşüncem de şu. Ben bu mod paketini çok oynamadım. Yani siz bu mod paketini inceleyip oynayıp bana yardım edebilirsiniz diye düşündüm. Hani birlikte oynarız bu mod paketini sizin dediklerinizle. Hemen mod paketinin ismini vereyim. Better M C bu. Buna Curse Forge mod sitesinden ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu bir mod bu bir mod paketi. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.